Merhaba, Ev İşi Eşi kanalıma hoş geldiniz. Bugün aloe vera bitkisinin hem faydalarını, hem nasıl bakılması gerektiğini, hem de çoğaltma işlemini sizlerle paylaşmak istiyorum. Artık bilmeyenimiz yok. Aloe vera gerçekten neredeyse bir mucize gibi bir bitki. Çünkü uçuklara, yanıklara, cilt temizliğine, maske yapmaya, neredeyse hayatımızın birçok alanında aloe vera kullanıyoruz. Hatta dışarıdan aldığınız hazır kremlerin içerisinde, diş macunlarının içerisinde bile bildiğiniz gibi hep aloe vera var. Bakımı çok kolay aloe vera'nın. Önemli olan yerini sevmesi. Eğer yerini sevdiyse ve ışık alıyorsa, ama güneş değil. Eğer aloe veranız güneş alırsa yaprakları kararmaya başlayacaktır. Fakat aloe veranız ışık alıyorsa işte bu şekilde çoğalacaktır. Küçücük bir aloe vera'yı ekiyorsunuz ve eğer yerini sevdiyse kocaman bir aloe vera haline geliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Aloe vera'yı ilk ektiğiniz zaman, yani küçük bir parçasını ilk ektiğiniz zaman onu ışıklı bir ortamda bıraktığınızda yapmanız gereken sulama işlemini söylemek istiyorum size. 10 günde bir çay bardağı su yeterli aloe vera için. Çünkü aloe veraların içleri jel dolu olduğu için ve sukulent ailesinden gelen bir bitki olduğu için sulamaya çok fazla ihtiyaç duymuyor. Eğer çok fazla su verirseniz gerçekten çürüyecektir, kararmaya başlayacaktır. Diplerinden zaten direkt kendini bırakıyor, kararıyor, çürüyüp gidiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Bir, ışık alacak, güneş değil. İkincisi, çok fazla sulamıyoruz. Ondan sonra o zaten yerini sevdiğinde çoğalıyor da çoğalıyor. Ben bundan devamlı arkadaşlarıma ekip ekip hediye ediyorum. Onlara da veriyorum. Şimdi peki nasıl çoğaltma işlemi yapıyoruz? Çok kolay. Şimdi şöyle yakın almak istiyorum. Gördüğünüz gibi aloe vera eğer yerini sevdiyse ve bakımını güzel yapıyorsanız her yerinden böyle küçük küçük yavrular vermeye başlıyor ve bu yavrular sonra devasal hale gelip bu şekilde büyüyorlar. Çok da fazla veriyorlar. Ben buradan da gördüğünüz gibi burası boş. Geçen gün arkadaşıma ektim, hediye ettim. Aynı zamanda çok iyi de bir hediye olarak götürebilirsiniz. Şimdi bunun çoğaltma işlemine başlayalım. Aloe vera'mızı ekeceğimiz zaman normal hazır toprak kullanıyorum. Ben hiçbir şekilde işte içerisine gübre mi koyayım, bir şey mi yapayım? Hayır. Aloe vera gerçekten bahçeye ekseniz bahçede böyle bahçeyi kaplar yani. Yerini sevdikten sonra. O kadar arsız bir bitki aslında. Ama dediğim gibi çok şifalı da bir bitki. Şimdi toprağı çok fazla içerisine doldurmadık. Neden? Çünkü bitkimizi ektikten sonra üzerine toprak koyacağız. Şimdi ilk önce çiçeğimizi, yani bitkimizi çıkartalım. Şimdi Bunları dallarından da yapıyorlar. Böyle dalını kesip köklendiriyorlar ama o gerçekten çok zor bir iş ve benim yapabileceğim bir iş değil. Ben kökünden direkt çünkü üredikçe çok fazla kökleniyorlar ve hepsi ayrı oluyor. Yani anneden ayrılıyor ve kendisi başlı başına bir anne oluyor bu küçük yavruların. O yüzden şimdi başlı başına bir anneyi çıkartıp buraya ekip daha sonra onu da bir arkadaşıma hediye edeceğim. Şimdi geldik çıkartma işlemine. Şurada küçük minik yavrucuklar da var. Onları daha küçük bir şeylerin içine ekeceğim. Burada şunu şuradan alacağım. Zaten bu aloe veralar şöyle yaptığınız zaman da bakın sallanıyorlar. Yani bunlar çok çabuk kökleriyle çok çabuk çıkabilen bitkiler. Ne yapıyorum? Bu aloe verayı şöyle ben kalkayım. Şuradan köküyle birlikte bakın. Hiçbir zorlama yok. Hiçbir zorlama yapmadan bu şekilde köküyle birlikte çıkıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi kökü de bayağı da uzun bir kök salmış. Bu artık kendisi anne olmuş. Bu şekilde minicik bir yavruyken şöyle kendisi anne olmuş ve onun da yavruları var. Şöyle direkt ekiyorum. Toprağı çok fazla bastırmanıza gerek yok. Çünkü aloe veralar, şu minik yavrular topraktan fışkırdıkları için çok sıkı bir toprak olursa aloe veranız verimli büyümeyecektir. Çok fazla sıkıştırmıyoruz. Şimdi üzerine toprak atıyoruz. Şöyle alalım toprağımızı. Dediğim gibi özel bir toprak değil. Normal çiçek toprağı alabilirsiniz. Aloe vera'nın maskesini yapın. Tavsiye ederim. Onun da nasıl yapıldığının videosunu çekmiştim ben. Aloe vera'dan cilt bakımı yapan bir videom da vardır. Onu da videolar bölümünden ulaşabilirsiniz. Uçuk mu çıktı? Hemen kesiyorsunuz. Şöyle hemen acık bir kesin. Onu uçuğunuzun üzerine böyle gezdirin o şeyi, jeli. Başka bir ilaç kullanmanıza gerek kalmayacak. O kadar faydalı. O yüzden eğer birine bir şey hediye etmek istiyorsanız evinizde aloe vera yetiştirip küçük küçük böyle minik minik artık böyle fincanlardan falan böyle çok güzel çok şık saksılar yapılıyor. Onlardan hediyelik olarak yapabilirsiniz. Şimdi sulama işlemini de yapalım. Şöyle ay çok tatlı. Dediğim gibi bakın bastırmıyoruz. Bastırmıyoruz. Çok fazla aloe veramız sıkılmasın ki köklerinden minik minik, hani şimdi dersiniz ki ya ben aloe vera'yı ektim ama neden bu aylar geçti hala bir yavru vermedi? Toprağı bastırmışsınızdır. O toprağı bastırmayın ki yavrular dışarıya kendilerini çıkartabilsinler. Şimdi sulamasını da yapalım. Dediğim gibi 10 günde bir, bir çay bardağı olabilir ama en fazla Bir su bardağı. O da eğer aloe veranız böyle çok büyükse. Böyle küçük aloe vera'ya şimdi ben can suyu verdiğim için biraz fazla dökeceğim. Çünkü çürür yani. Aloe veranız çürür. Hiçbir şekilde de verim alamazsınız. İşte aloe vera'nın çoğaltılma işlemi bu şekilde. Eğer siz ona sevgiyle bakarsanız o da büyür diyeyim ben size. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. İyi günler dilerim.